Bulutlar kara, gün kara. Sabahın ilk ışıklarıyla sallandı ülkem. Depremin sert vuruşlarıyla. Her şeyden önce bu bir yazgı. Ölmek ve yaşamak ince bir çizgi. Kader denilen bilinmezlikte insanı insan yapan sevgidir, sevgi. Can çok tatlı mı tatlı ama pamuk ipliğine bağlı. Hepimiz aciz bir kuluz. Kadere karşı elimiz kolumuz bağlı. Koşuyor insanlar. Kimi sağa, kimi sola. Acı çığlıklar. Ah acı çığlıklar. Can pazarında. Kimisi yavrusunu arıyor. Kimi eşini. Kimisinin ailesi. Kimisinin sevdiği aklında. Allah'ım, Allah'ım ne korkunç bir manzara. İnsanlar kalmış göçük altında. Koca koca binalar, duvarlar, kağıt gibi yıkılmış, un ufak olmuş bir anda. Herkeste bir şok dalgası. Neler olduğunu anlama cabası. Deprem gerçeği vuruyor yüzümüze tokadı. Bu da geçer Türkiye'm, sabır belası. İnsan nefes alamıyor. Yaşadıkları ağır geliyor. Dilimizde Allah, Allah haykırışları. Bir tek ondan yardım istiyor. Nice canlar uçtu gitti. Nice ocaklar söndü gitti. Bu seferki ateş tam da ülkemin yüreğine düştü. Zaman en büyük düşmandı. Zemheri ayazı buza kesmişti. Devletimiz tüm imkanları milletimiz için yollamıştı.
Seferber olduk hep birden. El ele verdik gönülden. Kuvayi Milliye ruhu şahlandı ülkemin her bir yerinden. Bayraklar yarıya inmiş. Milli yas ilan edilmiş. Herkes karınca, kararınca. Tüm vicdanlar fora edilmiş. Anadolu ağlıyor. Dilde dua, elde Kur'an. Sel olmuş akıyor yaşlar göz pınarlarından. Ey Türk milleti! Titre, titre kendine gel. Bunu da atlatacağız el ele birlikte, inan. Mevsim kış, hava desen soğuk mu soğuk. Kulaklar toprağa yapışmış, herkes suspus olmuş. Çeneler tutuk. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Ölümün kara yüzü donuk mu donuk. Allah rahmet eylesin cenazelerimize. Başsağlığı diliyoruz tüm milletimize. Dil, din, ırk ne ki böyle bir günde. Bak, bütün dünya, bütün insanlık koştu ülkemize. Bir daha yaşanmasın böyle bir keder, böyle bir acı. Milli birlik ve beraberliktir felaketin ilacı. Ne olur ya Rabbim, ne olur koru tüm insanlığı. Yağdır üzerimize rahmet yağmurlarını. Allah'ım sen büyüksün, sual olmaz kudretinden. Sana sığınır, senden yardım isteriz deprem felaketinden. Sana sığınır, senden yardım dileriz. Kaldır, kaldır kara bulutları ülkemizden. Kaldır Allah'ım, duy sesimizi en derinden.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim, can Diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir?